Merhaba arkadaşlar. E, İktidar bir kez daha gündem değiştirmedeki ustalığını gösterdi. Ekonomide yaptığı uygulamaların başarısızlığı, pandemi sürecinin kötü yönetimi, iş yerlerinin kapatılması ve bu anlamda destek sağlanmadan kapatılması, özellikle esnafın durumu, lokantalar, kafeler ve burada çalışanlar, bu sektöre işte emek veren müzisyenler seslerini böyle artık yükseltmeye başladığı bir dönemde sokağa inip artık büyük şehirlerde buna bir çözüm bulun diye seslerini yükseltmeye başladığı dönemde yine ustaca bir hamleyle gündemi değiştirerek e, siyasi konular üzerine çekmeye çalıştı bu haftaki gelişmelerde. Daha önceki haftada hatırlarsak Boğaziçi Üniversitesi meselesi yine ekonomik gündemin önüne geçmişti. Bu sefer de Kuzey Irak'taki harekatta verilen kayıplar üzerinden bir gündem oluşturuldu. Bir haftadır bunu tartışıyoruz. Oysa en büyük sorun bu insanların, bu esnafın, bu çalışanların, aynı zamanda işte emekli olanların, çalışamayan, sadece bir emekli maaşıyla geçinenlerin yaşadığı sorunlar tartışılması gerekirken hükümet sürekli buradan kaçarak işte dediğim gibi aşıdaki başarısızlık, yapılan aşı miktarının yetersizliği, salgınla mücadeledeki başarısızlık, tüm bunları tartışmayarak kalkıyoruz bir haftadır işte bu katliamın sorumlusu kimdir? Bunu tartışıyoruz. E, muhalefeti tabii ki suçluyor. İşte P K K üzerinden H D P ve C H P olmak üzere. Görünen o ki hükümet büyük ölçüde bir erken seçim olacağına inanıyor. Yani bu iş iki bin yirmi üçe kadar gitmeyecek gibi. Bu erken seçim kararını kendisi alacak, göreceğiz. Yakın bir zamanda alacak. Yani muhalefet bu konuda işte bastırıyor sürekli. Ve yönetimdeki başarısızlıkla bunu iki bin yirmi üçe kadar taşıyamazlar bu iktidarlarını. Bir erken seçim kararı alacaklar. Yoksa bu kadar saldırgan davranmazlardı. İşte bugün dokuz tane H D P milletvekili için fezleke hazırlanıyor. Dokunulmazlıkların kaldırılması için. Bir gecede yedi yüz küsür H D P'li gözaltına alınıyor. H D P'nin kapatılması konusunda gündem oluşturmaya çalışılıyor. Bu operasyondaki başarısızlığı H D P'ye mal etmeye çalışıyor. Oysa biz o süreçleri zaten daha önceden biliyorduk. Defalarca bunlar gündeme getirildi. Bu aileler yırtındı adeta beş altı yıldır bu aileler.
Çocuklarımızın durumu nedir? Bilgi alamıyoruz. Bu konuda hükümet bir adım atsın. Hiçbir adım atılmadığını biliyoruz. Meclisi aşındırdı bu aileler. Tüm partilerle görüşerek. Yüzüne kapadılar bu ailelerin adeta kapılarını. Mecliste yine H D P bu ailelerle görüştü. Aileler bunları açıklayabilir. Kendileriyle kimler görüştüğünü, bu konuda çözüm üretmek için yırtınan kimler olduğunu. Hükümet kanadından en ufak bir adım atılmadı. Bu konuda hiçbir çaba gösterilmedi. Daha önceki deneyimlerde de buna benzer şeyler yaşanmıştı. P K K bu ilk değil ki. Güvenlik görevlisi kaçırmak, kaymakam olsun kaçırmak, polis, memur, sivil bunları rehin tutuyordu. Örgütsel bir strateji olarak bu konuda pazarlık gücünü kullanmaya çalışıyordu ve yapılan pazarlıklar olduğunu biliyoruz daha önce. Kandil'e birkaç defa resmi olarak hükümet birilerini gönderdi. İnsan Hakları Derneği yöneticilerini gönderdi, milletvekili gönderdi. Bunlar gizlice gitmediler ki Kandil'e. Dağlardan aşarak gizlice mi gittiler de Kandil'e P K K yöneticileriyle görüştüler? Hükümetin resmi onayıyla gittiler, pasaportla gittiler. Ve daha sonra o gidenler suçlandı hatta. Fotoğrafları medyaya servis edildi. İşte P K K ile görüşüyor bunlar. H D P milletvekilleri var, işte Refah Parti milletvekilleri var, İnsan Hakları Derneği yöneticileri. Sanki bunlar gizlice gitmiş, P K K ile görüşmüş. Hükümetlerin, o dönemdeki hükümetlerin isteğiyle gittiler ve pazarlık yapıldı hükümetlerle P K K arasında. Bunu herkes biliyor ve o dönemde birçok rehine kurtarıldı. Karşılığında ne verildiğini bilemeyiz. Evet, devlet sırrıdır. Gerçekten devletler bunu söylemez. Ama pazarlık oldu. Bu dönemde hükümet bu yolu kapattı. Bu beş altı yıldır bu rehineler, ki sadece bu kadar değil, bakın on üç şehit var rehinelerden. Çok daha fazla rehine var hala. O kampta olanlar bunlardı. P K K'nın elinde birkaç kampta daha rehine olduğunu, ki bunları video olarak servis ediyor P K K zaten kendi yakın kanallarıyla rehineleri konuşturuyor. Bu rehinelerin kurtarılması için beş altı yıldır resmi hiçbir adım atılmadı. Hükümet biz terör örgütüyle pazarlık yapmayız deyip kestirip attı. Daha önce ama yapılan görüşmeler olduğunu, kurtarıldığını biliyoruz. Bu dönemde de yine birçok milletvekili bu konuda adım atılması için çaba gösterdi, sivil toplum kuruluşları, ama hükümet bu yolu kapadı ve sürpriz bir şekilde bir operasyonla bunları kurtarmaya karar verdi. Ama çok bir riskli bir şeydi gerçekten. Rehine kurtarma operasyonları, rehinelerin hayatını tehlikeye atarsınız.
Yani dünya örneklerinde de bunlar görülmüştür. Genellikle görüşmelerle rehineler kurtarılır ama şöyle bir komplekse girildi. Terör örgütüyle biz görüşmeyiz. Yani bu direkt öldürün isterseniz bunu, size hiçbir taviz vermeyeceğiz anlamına gelir. Ha, kimin öldürdüğü ayrı bir mesele. Operasyon sırasında atılan bombayla mı öldü? Bunu P K K mı öldürdü? Bu tartışmalara giremeyiz, bilmiyoruz çünkü biz bunları. P K K diyor biz öldürmedik. Hükümet diyor ki hayır onlar öldürdü diyor. İşte infaz ettiler diyor. Ama ne olursa olsun burada P K K'nın sorumluluğu tabii ki var. Rehinelerin hayatından, can güvenliğinden rehin alan sorumludur. Bu evrensel bir insan hakları e, konusudur. Hiçbir örgüt veya devlet bir çatışmada veya savaşta, karşı tarafı devlet olarak görmeyebilirsiniz, bir terör örgütü olarak görebilirsiniz, önemli değil. Aldığı rehinelerin can güvenliğini sağlamak, onların beslenmesini, sağlığından, her şeyinden sorumludur. Bunu yerine getirmemek insan hakları suçudur. O yüzden bu olayda P K K benim sorunum yoktur deyip bu işten sıyıramaz. Onları çatışma bölgesinde tutmak bile suçtur. Bunları daha güvenli yerlerde o zaman tutacaksınız. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin daha önceden de biliniyor oraya bir harekat yapacağı, oraya bir saldırı yapacağı, buna rağmen orada rehinelerin tutulması bile gerçekten bir suçtur. Onların hayatını tehlikeye atarsınız. Adeta canlı kalkan gibi kullanmış olursunuz. O yüzden bunlar daha çok tartışılacak. Bakın Selahattin Demirtaş da açık açık söyledi. Bu katliamı yapanları kınıyorum dedi. Bu bir katliamdır. Kim yaptıysa, kimin bunda katkısı varsa, hatası varsa, e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin olabilir, P K K'nın olabilir, bu affedilir bir şey değildir. Burada açık açık tereddütsüz bu olayı kınamak gerekiyor. Savaşta askerler ölür, ayrı bir konudur. O bir savaştır, karşılıklı silahı vardır, gücü vardır. Ama rehineleri öldürmek gerçekten yani canice bir şeydir. Savunmasız, zavallı insanlar bunlar artık teslim olmuş sana, bitmiştir artık. Senin gözünde onun düşman kimliği düşmüştür. Bakın bizler de bu ülkenin tarihinde yaşadık bunları. on iki Eylül döneminde adeta binlerce, yüz binlerce insan rehin alındı adeta. Bir savaş gibi ve bu rehineler, tutsaklar, işkenceler gördü. Devlet bunların sağlığını korumadı. Cezaevlerinde ölümler oldu, işkencehanelerde ölümler oldu. Onursuzca yaşamak dayatılamaz bir rehineye.
Bir rehine gerekirse onurunu korumak için kendini öldürür. Ve bu uğurda bir sürü insan oldu kendini öldüren. Bize dayatılan onursuz yaşamı kabul etmiyoruz diye bu ülkede. O yüzden o masumdur artık. Savaş esiri gibi aldığın, sen onu bir tutsak olarak aldığın ya da rehine adı neyse, o andan itibaren ona karşı bir husumet, ona karşı bir düşmanlık güdemezsiniz. Ve onların yaşamından, sağlığından siz sorumlusunuz. O anlamda bu tartışma daha sürer. Ama hükümet bunu alıp tüm gündemin önüne koyarak bunun üzerinden bir siyaset üretmeye çalışması, bu daha vahim bir şey. O şehitlerin kanı üzerinden bir siyaset yapılamaz. Parti kongresinde şehidin ailesine telefonla bağlanıp ki parti kongresinde olduğunu bilmiyordum diyor kadıncağız. Bana diyor Cumhurbaşkanı telefon açtı diyor. Orada bunu bir malzeme olarak kullanmak doğru değil. Ahlaki değil. Ve Türkiye'nin sorunlarının önüne işte bunları koymaya çalışıyor. Gündem kapatmaya çalışıyor. Gündem bu ülkede insanların yoksulluğudur, açlığıdır, işini kaybetmesidir, enflasyondur. İnsanlar beslenme sorunuyla artık karşı karşıyadır. Bırakalım barınmayı, giyinmeyi, beslenme sorunuyla karşı karşıya. Bu konuda çaresiz kalan hükümet, hiçbir adım atıp hiçbir çözüm üretemeyen hükümet kalkıyor bu tip gündemleri bunun önüne koymaya çalışıyor. İşte en son Mart içerisinde bir ekonomide kademeli açılma bekleniyor kapatılan iş yerleri. Çünkü sanayide bir kapatma yok biliyorsunuz. İnsanlar fabrikalara gidiyor, geliyor, servis araçlarla, toplu taşıma araçlarla. Yani burada bir bulaş olmuyor mu Allah aşkına bu insanlara? Kafeye, restorana gidince mi bulaş oluyor? Parti kongrelerinde bulaşmıyor diyor. Kalkıyor hükümet sözcüsü. Özellikle Karadeniz'deki artan yoğun vakalarda aile ziyaretleri, taziye ziyaretleri bundan dolayı vakalar artıyor diyor. Ya sürekli parti kongresi yapıyorsunuz. Binlerce insanı bir araya topluyorsunuz ve bununla övünüyorsunuz. Bu parti kongrelerine nasıl bulaşmaz? Onun yanı sıra burada hiçbir fütursuzca bir önlem almadan davranıyorsunuz. Öbür taraftan gerekli tedbirleri, en katı tedbirleri alarak da olsa açın artık iş yerimizi diyen lokanta, kafe, bar, bunları da gözünüzü kapatıyorsunuz. Dolayısıyla bu insanlar artık tıkandı. Geçen konuşmamda da anlattım. Buralarda e, kayıt altında çalışan kişiler, ki bunun yüzde ellisi ancak kayıt altında çalışır bu sektörde. Yani yiyecek içecek sektöründe, kafe, lokanta, bar sektöründe büyük kısmı yevmiyecidir. Bunlar sigortalı, kayıtlı çalışmaz. İşte müzisyen sahneye çıkar, yevmiye alır yüz elli iki yüz lirasını.
Komi orada yevmiyle çalıştırılır. Bunlar kayıt altına zaten alınmalı bir kere. O bir eksiklik. Yani bundan sonraki süreçte bu işverenler bu sektörde tüm çalışanlarını bir gün bile ayda çalışsa bir günlük primini yatırarak kayıt altına alınmalı. Bu tip kayıt altındaki çalışanlar bu dönemde işte ücretsiz izin desteği adı altında ayda bin yüz altmış lira gibi komik bir rakamla ya da kısa çalışma ödeneği altında işte bin beş yüz liradan başlayarak ücretine göre artan oranda bir gelirle idare etmeye çalıştılar. Ama bu iş yerlerinin sahipleri, kafe, lokanta, bar sahipleri, ya bunların çoluk çocukları var. Bunların evlerinin kirası var, elektriği var, suyu var, iş yerinin kirası var, elektriği, suyu var. Bunlara hiçbir destek sağlanmadı. Aylık beş yüz lira kira yardımı verilecek dendi. Büyük şehir olan illerde de yedi yüz elli lira ve bunlar ancak ama basit usulde vergilendirilen iş yerleri yararlanacak dendi. Birkaç küçük berber, kuaför bunlar faydalandığını biz biliyoruz burada. Ciro, hasılat kaybı daha ödenmedi. Ödenecek deniyor. İşte başvuruları alacağız, ödeyeceğiz. E, o da bir defaya mahsus işte iki bin liradan başlayan bir rakamla işte iki bin ile kırk bin lira arası ama şartları var. İşte doksan dokuz, şey, iki bin on dokuz yılı cirosu en az üç milyon, şey üç milyonu geçmeyecek. Bu üç milyondan yüzde elli bir gelir kaybı yaşadıysa ancak onlar yararlanacak gibi, yani deveye hendek atlatmak gibi şartlar ileri sürülüyor. Bu tip esnaf krediye ulaşamıyor. Hiçbir banka bunlara kredi vermiyor. Bankalar, denir bankalarcılık, bankalar çalışanları da bunu kullanır bu terimi. Yağmur yağdığında şemsiyeyi kapatan, güneş açtığında şemsiyeyi açan kurumlardır. Yani risk üstlenmezler, sizi riskli durumlarda korumazlar. Yine denir ki bir bankadan kredi alabilmek için o krediye ihtiyacınız olmadığını kanıtlamak zorundasınız. Yani bankaya diyorsun ki benim durumum iyi, al sana bilançom gayet iyi, gelirim iyi. Hiç bu aslında bu kredi almasam da idare edebilirim gibi bana kredi ver. Banka bunları istiyor ya. Bilançonu istiyorum diyor. Bilançon iyiyse ben sana kredi veririm. Ya zaten bunlar durumu kötü olduğu için kredi istiyor. Durumu iyi olsa niye senin kapına gelip kredi istesinler? O yüzden esnafların yüzde belki de seksen doksanı krediye ulaşamıyor.
Tarım kesimi ayrı bir sıkıntı içerisinde. Her gün hacizler duyuyoruz. Banka kredisini ödeyemediği için traktörü haciz edilen, ekipmanları haciz edilen çiftçiler, elektrik borcunu ödeyemediği için elektriği kesilen, bu yüzden motorunu çalıştırıp tarlasını sulayamayan, gübre alamayan, ekim zamanı gelmiş, gübre alamıyor, gübre fiyatları yükselmiş. Çiftçiler artık kaldıracak gibi değil. Ha, büyük zirai işletme sahipleri olan büyük çiftçiler, onlar finansman sağlayabiliyorlar. Ama küçük çiftçiden biz bahsediyoruz. Köylü dediğimiz küçük çiftçiler. Bunlar çok zor durumda. Bunların sorunu çözmezsek bakın bir gıda üretiminde, tarımsal üretimde arz yönünde bir sıkıntı yaşayacağız gibi. Önümüzdeki dönemde üretimde bir yetersizlik olur. Açlıkla boğuşuruz bu ülkede. İthalatla sorun çözemezsiniz. Sürekli ithalat yapılıyor. Her şeyde ithalat ya. Gübre bile. Yıllık altı milyon ton gübre Türkiye'nin kullanımı. Bunun üç milyon tonu dışarıdan ithal ediliyor. Yarısı. Türkiye'de üretilen gübrenin de ham maddesi, kimyasal gübrelerin ham maddesi ithal bir kere. Her şey ithalata bağlanmış. Ve tarımsal üretimde azalmadan dolayı artık temel hububatların dışında sebzeleri de ithal etmeye başlarız biz yakında. Süt üreticileri ayrı bir sıkıntı içerisinde. Üretim maliyetleri, yem maliyetleri artmış. O yüzden hayvanlarını kesiyor artık, bırakıyor üreticiliği. yedi sekiz liraya çıkmış sütün kilosu piyasada. Tüm bunlar sanki işte yokmuş gibi Türkiye'nin temel tartışma sorunu kırk yıllık süren P K K ile mücadele meselesi bugün mü bu şeylerin önüne geçiyor? Bu bilinçli yapılan bir şey. Sanki bugün ortaya çıkan bir sorunmuş gibi yıllardır kanayan bir yara ve bugün bu alevlendirilerek tüm bu sorunların önüne konuyor. Toplum açlığıyla uğraşmasın, açlığını düşünmesin, sefaletini ve bunun nedenlerini sorgulamasın diye toplum milli duygularla davransın. İşte şehitler meselesi gündeme otursun. Buradan malzeme çıkartalım. Siyasette bunu kullanalım. İşte H D P'yi kapatalım. H D P'lileri içeri tıkalım. C H P'ye baskı oluşturalım. Psikolojik baskı. Bak bu H D P P K K'nın uzantısı. Bununla görüşme. Görüşürsen sen de bunların safına girersin gibi e, C H P üzerinde bir psikolojik baskı oluşturmak, C H P tabanında böyle bir baskı oluşturmak. Aynı şekilde o Millet İttifakı blokunda İyi Parti'yi bloktan çekebilmek için bunu kullanmak ki çok başarılı olduklarını görüyoruz zaten bu konuda. İyi Partililerin söylemlerinden çıkıyor bunlar. Dünden razılar zaten birçok İyi Partili böyle bir söylemen peşine takılmaya.
Ekonomik meseleler öne çıkartılmalı. Muhalefet artık bu işlerden gündem oluşturmada sürekli iktidarın peşine takılmadan kendi gündemini kendi oluşturup bunun üzerinden yürümesi gerekiyor. Ve bu hafta yine izleyeceğiz gelişmeleri. Haftaya bakalım önümüzde ne gibi bir sürprizle gündemi nasıl değiştirecek hükümet göreceğiz. Görüşmek üzere arkadaşlar.